Murat Ağırel, Sepet çürüdü, farkında değiliz. İran casusu çıkan savcıyı duymuşsunuzdur, çok konuşuldu. Adı Davut Yılmaz. Hakimler ve Savcılar Kurulu, İran istihbaratı adına casusluk ve adam kaçırma davasında yargılanan savcıyı meslekten attı. Yargılama devam ediyor. Davanın iddianamesine ulaştım. Akıl almaz olaylar var. Kitap olsa olur, filmi çekilse çekilir. Anlatayım. İran ordusu hava kuvvetlerinde subay olarak görev yapan ve ülkesinden ailesiyle birlikte ayrılıp Türkiye'ye sığınan rejim muhalifi M F isimli şahsın İran istihbaratı tarafından kaçırılmasına yönelik bir organizasyon yapılıyor. Organizasyonun talimatının İran Nizami Ordusu İstihbaratının Dış Operasyonlar Birimi yetkilisi Seyit Mehdi Hoseyni tarafından Türkiye'deki saha elemanı olan Morteza'ya iletiliyor ve Morteza'nın bu organizasyonu gerçekleştirmesi yönünde suç örgütü yöneticisi olan İhsan Sağlam'a teklifte bulunuyor. Taraflar arasında anlaşma sağlanıyor. İhsan Sağlam bahse konu eylem için ihraç edilen savcı Davut Yılmaz'dan onay alıyor ve mutabakat sağlanıyor. Sonrasında iki bin dokuz yılı Şubat ayında Morteza Sultan Sanjari ile Seyit Mehdi Hoseyni birlikte İstanbul'a geliyorlar. Morteza Sultan Sanjari ile Seyit Mehdi Hoseyni, İhsan Sağlam ve İsmail Sağlam tarafından İstanbul'da karşılanıp ağırlanıyor. Sonra derdest edilecek Masali Furuze adlı İranlı kişi hakkındaki istihbari bilgileri gözden geçiriyorlar. Manisa'da olduğu bilgisini planlıyorlar. Doğrudan Davut Yılmaz'a ait beyaz Mercedes ve başka bir araç ile birlikte Manisa'ya gidiyorlar. Ancak tespit edilen adreste bulamıyorlar. Mağdur Maşali ve ailesine sahte pasaport düzenleyen kişi ile İzmir'de buluşuyorlar. Bu kişi aradıkları kişinin Denizli'de olduğu bilgisini veriyor. Adres tespit ediliyor ve İranlı mağdurun evine gidiyorlar. Ancak Hakan ve Muharrem Sağlam şahsı bulamadıklarını söylüyorlar. İran istihbaratındaki kişiler sinirlenip Denizli Havalimanı'ndan önce İstanbul'a, sonra İran'a dönüyorlar. İran istihbaratındaki kişiler sinirlenip Denizli Havalimanı'ndan önce İstanbul'a, sonra İran'a dönüyorlar. Denizli'de bulunan kişiler aslında aileyi bulmuştu. İranlı ajanlar döndükten sonra mağdur İranlı aileyi güvenli yere götürüyoruz taahhüdüyle İstanbul'a getiriyorlar. Sonra İranlı ajanlara aileyi yakaladıklarını belirtiyorlar. Ajanlar tekrar İstanbul'a geliyor. Ajanları atlatmak için yanlış bilgi vererek mağdurların Denizli'de olduklarını belirtiyorlar.
Denizli'ye ulaştıklarında ise şahısları İstanbul ekibinin aldığını bildiriyor ve teslimatın İstanbul'da yapılacağını belirtiyor. İkna etmek için de ailenin fotoğraflarını gösteriyorlar. İran istihbaratına teslim edilmeden önce Davut Yılmaz ve İhsan Sağlam'ın irtibat kurarak buluşmaya karar veriyorlar ve Morteza Sultan Sanjari ile İhsan Sağlam'ın Davut Yılmaz'ın iş yerine gidiyorlar. Anlaşıyorlar, teslimatı İzmir'de yapacaklarını belirtiyorlar. İranlı aileyi İzmir'den Van'a götürüyorlar ve Morteza Sultan Sanjari'ye teslim ediyorlar. Aileyi teslim alan Morteza, Van'dan korsan taksiyle İran'a geçiyor. Böylelikle savcının yardımıyla İran istediği adamı paketleyip ülkeye kaçırıyor. Başka bir olay daha anlatayım. Çünkü aynı ekip başka bir görev daha alıyor. Adı Muhammed Razai. Hedefteki isim İran donanmasında subay gemi kaptanı olarak uzun yıllar görev yapan ve Suriye'de süregelen iç savaşa destek amaçlı gönderiliyor. Kabul etmiyor. İran ordusu bünyesinde görev almak istemediğini, istifa yolu ile defaatle ortaya koyduğunu iddia edip kaçak yollardan iki bin on yedi yılında ülkemize sığınıyor. Türkiye, Rezai'ye uluslararası koruma kararı veriyor. İran'a casusluk yapan ihraç savcı Davut Yılmaz tarafından İranlı subayın kimlik ve adres bilgileri tespit ediliyor. Bunun üzerine İhsan Sağlam kardeşleriyle birlikte Yalova'ya gidiyor. O sırada İranlı şahıs Yalova'da bir köftecide çalışıyor. Köfteciye giden kişiler iş yerine usta arandığını görüyor ve iş başvurusu yapıyor. İşe girdikten sonra kendisinin İran'da elektrikçi olarak çalıştığını ifade eden mağdura inanmayıp, subay gemi kaptanı olduğunu bildiğini, kendisini kaçak olarak Kanada'ya götürebileceğini, pasaport çıkarabileceğini, yurt dışına çıkmak isterse yardımcı olabileceğini söylüyor. Tabi usta olmadığı anlaşılıyor ve işten çıkarılıyor. Peşini bırakmıyorlar. Bu sefer birkaç gün sonra iş yerinden evine yürüyerek gitmek isteyen mağdura yaklaşan İhsan Sağlam'ın sarhoş taklidi yaparak kendisini Angel ismiyle tanıtıp mağdur ile iletişim kurmaya çalışıyor ve yurt dışına çıkmak istemesi halinde yardımcı olmayı teklif ediyor. İranlı eski asker teklifi kabul etmiyor. Rutin şekilde mağdurun iş yerine giderek kendisini ikna etmeye çabalıyorlar. İsmail ve Muharrem'in iş yerine gelerek gemisi olan tanıdıklarından bahsederek İ M O numarası verdikleri gemiye kaptan olmasını teklif ettikleri, mağduru iş yerinde devamlı takip edip fotoğraflarını çektikleri, birkaç gün sonra iş yerinden evine giden mağdurun yolunu kestikleri anlaşılıyor.
Mercedes marka Tuğba Eren'e ait araçla önünü kesen şüphelilerden Farsça konuşan Erdal Sağlam ve İngilizce konuşan İsmail Sağlam mağduru zorla araca bindiriyor. İhsan ve İsmail'in mağdura hayatının tehlikede olduğunu, kendisini kaçırmaya çalışanların olduğunu söylüyor. Muhammed Rezai'yi ikna etmeye çalışıp ellerinde elektroşok cihazı ile tehdit ediyorlar. Hatta kendisini İran istihbaratının kaçıracağını, onu kurtarabileceklerini, kendisini Avrupa'ya gönderip yüksek refah içinde yaşamasını temin edebileceklerini söyleyerek ikna etmeye çalışıyorlar. Ertesi gün buluşma konusunda sözleştikleri mağduru arayan İsmail ile Özdilek A V M önünde buluşacakları sırada şüphelilerin Muhammed Rezai'nin polise haber verdiğinden kuşkulanıp girişimden vazgeçiyorlar. Haklılar çünkü mağdur Muhammed Rezai'ye gerçekten de Yalova Emniyet Müdürü'ne müracaat ederek şikayet başvurusunda bulunuyor. Tam da bu sırada devreye savcı Davut Yılmaz giriyor. Operasyon suya düşünce İran istihbaratındaki kişiler bir güvensizlik yaşıyorlar ve Davut Yılmaz'ın iş yerine geliyorlar. Kaçırma işini Davut Yılmaz'a teklif ediyorlar. Yılmaz işin tamamen kendisine verilmesi şartı ile kabul ediyor. Yılmaz iki eski polis ile konuşuyor ve elli bin dolar karşılığında kaçırma işinde mutabık kalıyorlar. Ancak bu sefer iki ekip arasında kriz çıkıyor ve İran istihbaratına kızıyorlar. İki ekip birbirlerinin üstlerine yürüyorlar. Davut Yılmaz araya giriyor ve ekibini Yalova'dan çekiyor. İhsan Sağlam ve ekibi mağdurun yanına giderek kendisinin İran istihbaratınca kaçırılmaya çalışıldığını, kendilerinin yardımcı olup Avrupa'ya gitmesini temin edebilecekleri şeklinde vaatte bulunuyorlar. Mağdur Muhammed Rezai bunun üzerine kolluk birimine tekrar şikayet başvurusunda bulunuyor. Bu sırada zaten gerçek savcı ve polisler tarafından takipte olan Davut Yılmaz ve adamlarına operasyon düzenlenerek yakalanıyor. Bir polisiye romandaki kurgu anlatımı gibi değil mi? Hayır, kurgu değil, bu anlattıklarımın tamamı gerçek ve Türkiye'de yaşandı. Gazeteci dostum Timur Soykan da yazdı, anlattı. Aslında casus savcı hakkında daha çok iddia var, köşeye sığdıramam. Ama bir tanesini daha anlatayım. İddianameye göre savcı meğer şüphelilerin eylemlerinde kullanılan olay tarihinde Davut Yılmaz adına kayıtlı otuz dört E B sekiz bin yüz kırk üç plakalı aracın ve otuz dört B T B iki yüz on bir plakalı kiralık araçlara Adalet Bakanlığı logosu ve çakar sistemini taktırmış. Yani bayağı kamunun aracıyla polislere yakalanmadan bu işleri yapmışlar. Bu işler artık bir sepetteki çürük elma metaforunu geçti. Eskortları koruyan savcı, şirketleri kendi adamını koruyan hakim, milyonlarca lira çalıp kaçan icra müdürü, tarikat mensubu yargıçlar derken ajan savcılar çıktı başımıza. Sepet çürüdü, farkında değiliz. Murat Ağırel.